Gerçek bir kız olmam ben.
Çok şey
Evet de.
Ben tek kişi hasta.
İlk önce şunu şunu alta çekeyim.
Hala bir karakter.
Alta. Şöyle.
Kıydı kıydı.
Burada.
Ne yapıyorsun anne? Miraç. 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 Miraç.
Böyle.
Burada mı uyuyacaksın?
Evet.
Ha? Yoksa an- eve mi gidelim?
Hayır, burada uyuyalım. Hamza gidecek mi yarın?
Gitmeyecekmiş. Ömer hamuru yemez misin?
Çok iyi.
Güzel değil. Hamur o. Oyun hamuru. Yenmez o.
Koku var. Koku var.
Olabilir. Ama yenilecek bir şey değil. Yemek için yapılmamış o. Şşt, yeme.
Ne bu? <laughs> Büyük kapı kişi. Babu kapı kişi. Hayır, babu kişi. Bebek kişi.
Anne, yarın da burada kalalım. Miraç, bence sen burada uyu. Ee, öğlen internet gelecek buraya. Anneanneye.
Sana diyor, duyuyor musun?
Hı. Şurada mısın Miraç?
Kollardayım. Kol... Videoda yaptım.
Noob mu?
Dur dur dur.
Ben yapmaya çalışıyorum.
Öyle değil.
Sandıkta neler vardı?
Yok, hiçbir şey yok.
Islak mendil lazım.
Hiçbir şey yok ki. Ya koşuyor.
Hı. Yere bak işte.
Miraç. Anneciğim. Gelsene yanıma.
Çalışıyoruz ya.
Arkadaşlar.
Sessiz olun.
Değişik.
Abimin burnu kanadı. Burnu kanadı.
Niye kanadın?
Bilmiyorum. Burnum mu kanıyor dedi bana. Ben fark etmedim dedim. Sonra ka kanadı.
Çok yaşıyorsun.
Ne oldu Fatih?
Ağzından alakası.
Ya.
Neden kanadı?
Miraç, daha önce benim telefonum iPhone'du ya. E, şarjı uzundu. Bitmiyordu. Şarjı birdi. E, çok uzun bitmişti. Çok fazla uzun he. Biliyor musun?
Bak işte, bak işte bu da burada.
Benim kanalıma baksana.
Yok.
Hı.
Video çekiyor. Bizim de her şey bende var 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 var.
Miraç.
Yüz kamerası açtım yalnız arkadaşlar.
Miraç. Miraç ben bir şey diyeceğim.
Annemin ismi Hatice nedir? Hatice. Keşke buraya basmasaydım. Arkadaşlar şunu, şunu şuraya koyun. Şuraya. Arkadaşlar. Oh. Oh. Şunu yine noob sanıyorlar. Ben. Oh. Oh, kaka. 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 Hani doğa.
Merhaba, ben Noob. Merhaba. Evet arkadaşlar. Bu ne? Bu renkli adam ne? Bu ne?
Aa,
Ben noob'um, ben noob.
Bakalım karakterim.
Şimdi bırak bunu.
Aa, gerçekten noobsun Miraç.
Aşağı doğru kafanı.
Evet.
Kafanı aşağı.
Noob yaptım kendimi. Bak arkadaşım Hamza var.
Bak. Oldu aslında çok değil ama.
Gel.
Benim arkadaşım Spiderman.
Aha! O Spider-Man, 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 Spider-Man.
Lan bize arkadaş istiyor.
Örümcek adam arkadaş.
Spy kakası.
Ya Spike kakası deme.
Desem ne olur?
Be oh!
Çekil bu kamerayı.
Arkadaşlar.
Sandık var mı?
Oyun sandık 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 yok. Sandık yok, hiçbir şey yok. Biraz çok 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 küçült. Belki küçült.
Bırak bakayım devam ediyor mu?
Arkadaşlar biraz böyle yaptım.
Ay akıyor.
Bakmışım.
Acıyor diyorsun ama akmaya devam ediyor.
Neden?
Burnu kanadı.
Neden?
Kadın için.
Ne?
Burada ben o dur şimdi zannettiğim ve çıkarmak istediğim için.
Şöyle. Allah. I am space.
Kafanı şöyle. Böyle bak. Bak bak böyle. Benim göz tarafım gibi bak böyle. Şimdi kafanı aşağı doğru.
Miraç. <laughs> Bu kıza vuralım mı?
Evet.
Vuralım.
Hadi ver. Ben çok iyi vurucuyum ama.
Ben ben de çok iyi vuracağım.
Miraç öyle değil, zıplayarak vur. Göstereceğim. Ben sana göstereyim mi nasıl vuracağım? Bir göstereyim. Arkadaşlar Miraç'a nasıl vuracağım göstereceğim.
Evet ama bırakınca bırakır bırakmaz akmaya
Na- Arkasını geç. Tekrar. Kafası kaçıyor. İyi mi?
Burnu kutusu nerede?
Bum bum. Lan kız kaçma öyle. Kız. Pipini çıkartalım mı senin kız?
Caz.
Senin pipini çıkartacağım.
Yok.
Lan kız vurma. Zaten öldü.
Nerede?
Hadi al.
Ne oldu?
Aşağı bakalım.
O öldürdüm.
Her şey geliyor mu?
Oh canıma değsin.
Kızdan kurtuldun mu?
Yapma yazanı. Hayır yapmayayım. Yapmayayım dedim. <laughs> Oh my Batu.
Ama biraz.
Açma. Batu.
Küçük ya.
Sıcak biraz.
Oh.
Ben de yürüyüşüm.
Biri pırt mı yaptı?
Ben mi?
Bilmiyorum.
Ben.
Sen pırt mı yaptın? Geliyor mu? Gel.
Yok.
Böyle yapınca azalıyor.
Hmm, Fatih'in organları mı çıkıyor burun organları?
Ama tutmazsan da bak tutmasan da böyle akıyor ama. Gel. Gel.
Benimki de çok kanamıştı.
Sanki kanamıyor mu burnun?
Kanıyor mu? Lan kim hapishaneye attı? Lan kız!
Seni döverim yazanı. Seni döverim.
Ama İngiliz, İngiliz Türkçe'de anlamaz. E,
Anlar anlar.
Miraç, e, Türk'te bazıları çok İngiliz anlar dediğinde İngilizler e, bazıları çok Türk anlamaz. E, onlar o, onlar İngilizce konuşmayı severler.
Toprak kokusu adı.
Ne?
Toprak kokusu.
Miraç, Cooking diye bir karakter var. Cooking. Biliyor musun? Enup'a pek benziyor. Çok benzeyen bir karakter var. Bak göstereyim mi? E, elinde top vardı. Noob'a çok benziyor. Artık tamamen yok. Böyle yapıyor. Göstereyim mi? Kendi kendisi yapıyor. Biliyor musun? Cooking değil. Bol. Bol diyordu.
Wow.
Falan. E pek hatırlamıyorum.
Ama artık yazılamıyor. Yasaklandı mı?
Onun gibi bir şey çok çekilmiyor. Hadi. Ya.
I'm never gonna be that girl. Living in a Barbie world. And all the other girls wanna wear expensive things, diamond rings, but I don't be the puppet that you're playing.
Ya ben reklamı çizmeye çalışıyorum.
Şekilde. Bir. Şekilde.
Ya. Ya oyun neden bitirdin ya? E, kendisi bitirdi reklam çıktığı için. Al. Ya Venda diye bir oyuncu vardı. Ya keşke oyuna girsek girsek girsek. Umarım birisi oyundan çıkar da gireriz Venda oyununa. Sıfırıncı Venda.
Oyun olmuş abi dolmuş.
Ya kesin Venda bu aynı oyuna şey gelmeyecek. Miraç sen oynamıyor musun?
Ado ado ado.
Aa! Venda gel. Neredesin Venda? Lan oyunda çekil. Lan pis bir oyuncu. Çekil hemen.
Hayır.
Venda neredesin?
Ben bu nerede?
Lan ne mağarasın burası?
Ben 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 ben.
Nasıl
Şurada.
Lan bu kişi var. Ne bakınıyor? Bu kişi.
Ben bu yapıyorum işte kadar bu.
Sen Fenerbahçe şarkı söylüyorsun.
Lan bu ne? Kızım.
Mijur. Anne.
Abla bir şey koyuyorum ya.
Burada mı uyuyacaksın anneciğim?
Yok.
Öyle mi gideceğiz?
Yok.
Ne yapacağız? Söyle bana bir.
Orada birisi var.
Nerede? Anneanne namaz kılıyor, onu mu gördün? Miraç, burada mı uyuyacaksın, eve mi gideceğiz?
Bu da uyuyacağım.
Tamam.
Kızım uyuyor.
Ben acı. Bu çok iyi bir şey.
Baban aradı mı hiç?
Aramadı.
Sendeyken Miraç.
Bir şey ya. Bir şey.
Aramadı, aramadı, hiç aramadı.
Aradı mı baban? Baban aradı mı hiç bizi?
Güzel. Korkuyor.
Telefonun çaldı mı oğlum?
Telefon çalmadı.
Ne yapacağız? Biraz kız, kızı öldürdü. Aa, sandık var. Aa, kılıç var.
Bir anda tek başına.
Miraç vallahi billahi kılıç var ha.
Zorla mı?
Ya bana bana ver. Bana ver.
Sana vereceğim. Dur Batu. Ama Miraç karıştırıyorum adlarınızı. Artık özel kılıcın.
Ama
İstediğin kişiyi öldürebilirsin Miraç. İstediğin kişiyi öldür.
ya neden boş?
Sen aldın. Sana verdim.
Aşağı
Ben de başka bulurum.
Nefes alamıyorum diyor o zaman.
Beni aç.
Lan açın Miraç'ı.
Kasıyor kendini.
Sakin biraz, nefes al.
Lan aç.
Sadece kafanı aşağıda dur.
Miraç kılı, kılıcı alıp daha hasar verebiliyorsun oyuncu. Lan dalga geçme oyuncu. Açsana.
Panik atak gibi bir şey oluştu sanki. Her şey böyle çok yüksek tepkiler veriyor.
Ne dedi?
Her şey çok böyle ve duyguyu çok fazla oluyor sanki.
Aa, vurun lan. Oyuncu. Ya ya uçan oyuncular oyunun bitirdi be.
Bir şey böyle abartı, anladın mı? Böyle fazlası, o duyguyu fazla bir şekilde.
Saygınlık.
Ama ne zaman ki çok stres olsa böyle burnu kanıyor.
Bu çocuğa ayağı bir şey. Çok korkuyorum.
Ne gerek var değil mi vücudumuza böyle bir şey yapmaya, kendi canımıza? Sakin olalım, her şey halloluyor.
Anlamıyorsun.
Neyi anlat, anlat oğlum, neyi anlamıyorsa.
Anlatmayacağım, anlatmayacağım. Merak etme.
O zaman ben seni anlamamaya devam edeceğim anlatmazsan.
Belki sana anlattım ama başka birine anlatabilirim.
Ice cream mi?
Destek ol. Şu an başarısızlık onun için çok büyük bir şey olabilir yani.
Anne.
Hissediyor olabilir.
Efendim.
Artık akmıyor.
Bakayım.
Tık tık diye ses geliyor.
Bakayım.
Belki dur bakayım, şu an şey yok.
Kim geldi?
Şeyda teyzen geldi.
Batu teyze geldi.
Baksana.
Yavaş.
Batu teyze.
Başta Miraç Melon Sandbox oynayalım hadi. Olur mu?
Allah, çok zor.
Melon Sandbox. Arkadaşlar Melon Sandbox diye bir oyuna geçtik değil mi?
Evet.
Miraç.
Ben aldım. Hamzacığım bakın Donkey yazdı.
Dur. Bir oyunda da Donkey diye bir yaşı var. Duki. Ördek gibi bir şey yani.
Beyler bu neden yerde? Bu sizin örtünüz değil mi? Niye yere attınız bunu?
Biz atmadık.
Kendi kendine düştü.
Anne yanlışlıkla atmış olabilirsin. Bak attı. Anne sen biraz fazla sözlü arkadaşlar galiba.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane birazcık çek bakayım.
Miraç dünya yapmayı öğretiyorum sana.
Gelmiyor mu?
Tek
Sen World'da... Miraç World'ları nasıl açtın? Ben de açık değil.
Telefonun hafızası az olduğu için.
Yani yok diye bana mı gülüyorsun?
Hafızası az az.
Miraç bak bunu böyle uzatıyorsun.
Nilay çubuğunu karıştırdım.
Olsa sekize kadar.
Evet. Onu oraya koymadım, onu ver oğlum.
Çok değişik dünya yapıyorum arkadaşlar. Benim kanalımı biliyorsunuz değil mi? Hamza Mehmet. Bunun kadın, kanalın adı da Ahmet Roblox. Belki sonrasında da değiştirebilir arkadaşlar. Hep hep hiç değiştirmeyecek misin?
Yok değiş. Değiştirme.
Oo, Çince yazdı, psikoloji neler yazdı.
Miraç hani bir kez kanalını Türklerle yapmıştım.
Türk Layla yazıyor.
Hep Türklerle olacak dedin.
Ömer hadi gel.
Ama değiştirdin.
Bir şey kapatma. Ver ben sana kırayım.
Miraç bu, bunu böyle koyayım mı?
Ne oldu? Burnu kanıyor.
Bir de Üzüldüm.
Koyayım mı? He?
Niye?
Böyle bir şey.
Bir şey yapmaya çalışıyordu ya.
He? Koyayım mı?
Olabilir teyzesi.
Yok, yoksa silerim.
Bu sefer olmaz bir daha.
altı saatlik uğraş.
No.
Evet doğru, haklısın ama bazen günlerce uğraşsak da olmayabiliyor.
Pardon. Pardon on saat.
Bazen günlerce, haftalarca,
Bazen insanlar yıllarca
Anne bana piyano.
ben üniversite sınavını kazanmak için bir sene
uğraşıyor.
Anne bana bana yarın piyano al.
uğraştım. Ama kazanamadım.
Benim nereden
Ben ne yapıyorum?
Ömer tuvalete gelir misin aşkım?
Ya ya.
Ömerciğim öyle girme. Anneannen kızar. Gelir misin lütfen? Ama olmaz. Gel anneciğim. Gel.
Fatih. Ham Hamza'yı kıskandın mı Fatih?
Evet.
Gidelim mi eve? O zaman tuvalete. Gel.
Toto anneni dinlemen lazım. Biraz bak değişik dünya yaptım.
Tamam, tamam.
Çıkıyor mu?
Ömer.
Burnundan mı ağzından mı?
Şunu giyelim. Gel.
Ne?
Umarım kaydedilmiştir.
Niye olabilir anneciğim sence?
Ak
Niye biz sürekli üst değiştiriyoruz sence? Bir düşün.
Okey. Gel be.
Bakayım.
O kanın oranı var.
Oynuyorum şu an arkadaşlar. Bak yükleniyor. Miraç bak. Değişik bir dünya. Bakın.
Evet,
Miraç.
Çıkayım çıkayım çık çık çık.
Hiç görünüyor.
Çok beğenmedim. Ben yapayım.
Hmm.
Arkadaşlar.
Miraç canavar konuşuyor.
Maps.
Aa, sırtından mı yatıyor Miray?
Batu kaka kokuttu.
Oturmuştu. Bok yapmış. Bunu şöyle kapatalım.
Demon demon.
Miraç.
Uuu.
Miraç onu kapat. Hamza abiyle uyu. Hadi oğlum.
Yok hayır.
Bak annen de burada yatıyor. Oo yattı bile. Oo. Ben de şuraya yatayım mı yanınıza?
Hmm. Hmm.
Hamza şunun yanına koluna yatayım şuraya. Şuraya yatayım mı şuraya şuraya? Sana diyorum sana doymadın mı? Şuraya basmışım dur. Dayanmıyor oğlum. Sen de mi yatacaksın? Ne oldu? Beni de alın yanınıza de.
Sana da gelecek.
Nereye Bunu da yere çekeyim. Öteki Hamza.
Yok ikisi
Demon demon.
Sağdan mı yatacak?
Bakın.
He? Yok yok yok.
Demon demon.
Bizim yatakta kim yatıyor?
Ona mala ona mala.
Babam.
Aba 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 aba.
Uyuyor.
Onlar arkadaşlar aba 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 aba.
Vallahi yerim çocuk.
Vallahi her şeyi
Olabilir mi?
Annemin ismi Hatice, Netice Hatice, ben varken diyorum. Kız Hatice.
O kaldı.
Benim de çıktı.
Arkadaşlar
O güzel oluyor.
bu
Miraç az öte git. Öte git azıcık Hamza şey. Ömer Hamza da yana yat.
Pupkin
Git deden bizim yatağa yat oğlum hadi sen.
Kin Oba benim sandbox.
Ömer'le yat.
Yes.
Git.
Böyle boyun.
Amca çoraplarını
Elime kılıç aldım. Bunu ben ne yapayım?
Çıkar oğlum çoraplarını.
Şu şöyle.
Sizin yatakta bez var değil mi?
Böyle o oho.
Geçirmiyor.
Aha arkadaşlar ne yaptık?
Miraç yaptığına geçirdi mi?
Biz ne yaptık? Biz ne yaptık?
Miraç yaptığına geçirdi mi bizim yatağı diyorum.
Demon demon.
Ha yok. Geçirmiyor sen değil mi?
Önce orada yatmaz.
Yat. Yatsın mı? Ben daha bu danayla yatayım. Sırtını daya daya. İz.
Vallahi yatamaz.
Ben buna yatarım. Bazen yastığa sarılıyor, bazen atıyor yer.
Yastığın birini bacaklarının arasına alıyor, birini kafasının altına koyuyor. Yorgana sarılıyor. Görsen onun yatış.
Gelmiş mi baba?
Gelmiş.
Konuşmadı mı?
Yapma oğlum, zorlama.
Oğlum insanların yanında yapma, şu tarafta yap. Hadi anneanneciğim.
Tuvalete git istersen. Evet.
Ya da tuvalete git hadi bebeğim.
Mide bulandırıcı oluyor biraz.
Ben yapınca yapıyorum ben. <laughs> Aa, balkona oturabilirsin. Ah.
Şurayı açmıştım da.
Aa,
Oo, ne güzel esiyor.
vallahi ben yanıyorum.
Konuşmadı mı seninle?
Ha.
Şey televizyon şey oluyor işte. Giderken bilgisayara baktım yoktu. Yeni geldi galiba. Sonra
Hmm.
Kim var yanında?
Hı?
Demon demon.
Ve sus uyuyacağım ben. Bana bak götüne çıkarım vallahi.
Ya.
İkimiz yatalım mı bu gece?
Hayır.
Ömer.
O zaman onu bırak annenle yat. Ne istiyor?
Ye.
Hayır.
Deden nerede?
Orada.
Sen de yat dedenin yanına.
Demon demon.
Niye istemiyorsun dedeni?
Arkadaşlar.
Ha.
Popüler.
Kim?
Aynen. Aynen yordu.
Ha, teyzen o. Fatma teyzen o. Sen de yat dedenin yanına.
Dersi, dersi.
Su mu? Su iç de gel sabaha kadar buradan <laughs> çıkarsın.
Kızım kısa şu.
Allah Allah.
Gel. Hadi git annen su veriyor oğlum.
Oo. Aa. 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 Çok paralar.
Ya telefonu kapat da uyuyalım hadi oğlum.
Hayır.
Ama bak teyzenler senin için bekliyorlar.
Biraz.
Niye öyle yapıyorsun Miraç? Yoksa gideceğiydi teyze. Miraç için diyor orada.
Dur.
Miraç oynasın diyor Hamza'yla. Gitmiyorlar biliyor musun?
Güzel be.
Hamza uyuyor sen uyuyana kadar.
Drink.
Hamza'nın uykusu gelmiş idi zaten.
Drink. Dur. Hayır.
O da yatsın yanına, koca yat.
Ana aşağı arkadaşlar buradan aşağıdan kalmak var var.
Sen bana sarıldın mı? Sen bana sarıldın mı Leyla? Leyla.
Bye. Leyla mı?
Leyla.
<laughs>
<laughs> Küçük Leyla.
Hayır, güçlü Leyla. Demo demo.